Merhaba sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar, iki bin on yedi yıllık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, evet iki bin on yedi e, yılında özellikle şans gezegenimiz Jüpiter sizin kariyer evinizde olacağı için bu yıl kariyerinizle ilgili konularda daha fazla şey bekleyebilirsiniz. Jüpiter on Ekim'e kadar Terazi burcunda ilerleyecek. on Ekim'den sonra da Akrep burcuna gelecek. Özellikle e, toplum önündeki statünüzde bir güçlenme, bir ilerleme, e, kariyer imkanlarınızda bir artış e, ve ardından on Ekim'den itibaren de e, iş ve kariyerden gelecek kazançlarda bir artış söz konusu olabilir Jüpiter'in sayesinde. Bu dönemde özellikle eğitim gibi konulardan, e, yurt dışı bağlantılı yabancı kültürlerle ilgili alanlardan iş hayatınızda, kariyerinizde daha fazla yarar görebilirsiniz. İşle ilgili eğitimler, mesleki eğitimler, seyahatler daha fazla gündeminizde olabilir. Akademik konularla ilgili işler, iş bağlantıları yapabilirsiniz. Evet, e, yıl geneline baktığımızda özellikle bu yıl sizin burcunuzdaki Plüton'un zaman zaman Jüpiter'le yapacağı sert açılar hayatınızda da bazı güçlü dönüşümler yapmanızı e, gerektirecek ya da bu alanda sizi zorlayacak. Özellikle Mart sonu, e, Ağustos ayında Jüpiter-Plüto kare açısını güçlü bir şekilde hissedebilirsiniz. Plüto etkisiyle zaten uzun zamandır hem ruhsal hem bedensel hayatınızda, hayatınızın genel temellerinde önemli dönüşüm dinamikleri içerisindesiniz. Bu yıl Jüpiter-Plüto açısı bunları zorlayabilir. Yaşadığınız yer, kariyeriniz, ailevi koşullarda bazı güçlü temeller atabilirsiniz ve bu alanda bazı zaman zaman baskılarla da karşılaşabilirsiniz. Özellikle yaptığınız, ilgilendiğiniz işlere, bunların etik olup olmadığına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Otorite pozisyonları ile ilgili konular, devlet ve yasalarla ilgili konular, hukuksal konular da zaman zaman yaşamınızda gerçekten önemli baskılar yaratabilir, kırılmalara neden olabilir. Bu alanlarda da dengeli olmalısınız. Geçmişten gelen konuların, karmik konuların da yine size etkileyebileceği bir süreçtesiniz. Bir yandan da geçtiğimiz yılla kıyasladığımızda, evet iki bin on altı ile kıyasladığımızda genel olarak gökyüzü bu yıl daha rahat, hava elementinde bir Jüpiter'in olması, Jüpiter'in Yay burcundaki Satürn'le, Koç burcundaki Uranüs'le güzel açılar yapacak olması, enerjilerin daha hızlı, daha akışkan olduğunu gösteriyor.
ve hayatımıza daha fazla fırsatın gelebileceğini gösteriyor. Koç burcundaki Uranüs sizin dördüncü ev alanınızda. Jüpiter-Uranüs karşıtlığı zaman zaman hayatınızda kariyeriniz olabilir, yaşadığınız yer olabilir, ailevi koşullar olabilir. Sizi zorlayan, kısıtlayan konular varsa bunlar da bir değişim ve özgürleşme ihtiyacı yaratıyor olabilir. Veya aile içerisindeki bir ebeveynle ilgili bu anlamda gitgeller veya kariyeriniz ve ailenizle ilgili zaman zaman ikilemler yaşayabilirsiniz. Sorumluluklar, görevler, kişisel özgürlükler alanında bu gelgitleri yaşayabilirsiniz. Satürn'ün önemli destekleri olacak. on ikinci evinizde bir Satürn aslında sizin olgunluğunuzu, ruhsal olgunluğunuzu da arttırıyor. iki bin on altı yılından bu yana yaşamı daha fazla sorguluyor olabilirsiniz. E, ruhsal ve manevi arayışlarınız artıyor olabilir ve bu yıl bu imkanları daha fazla bulmanız söz konusu. Ee, özellikle geçmişten gelen sizi kısıtlayan koşullar, ruhsal kalıplar, bazı travmalar olabilir, duygusal konular olabilir. Bunları köklü bir şekilde çözmek, bunlardan özgürleşmek, arınmak için de iyi bir dönemde olacaksınız. Bu anlamda şifa çalışmaları yapabilirsiniz, e, psikoterapi çalışmaları yapabilirsiniz, regresyon, geçmiş yaşam çalışmaları yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili işlerle ilgilenebilirsiniz, eğitim alabilirsiniz, uzmanlaşabilirsiniz. İşiniz bunlarla bağlantılıysa da oldukça verimli bir e, yılda olduğunuzu söyleyebilirim. E, bu arada e, özellikle Satürn-Uranüs üçgen açısı Mayıs ve Kasım aylarında e, aile ve e, aileye bağlı toprak, emlak, gayrimenkul veya bir miras konusuyla da ilgili sürpriz bazı çözümleri getirebilir. Bu yıl tutulmalar çoğunlukla Aslan Kova aksında olacak. Şubat'ın on birinde Aslan Burcu'nda böyle bir e, ay tutulması var. E, bu e, bu anlamda özellikle aileyle bağlantılı bir miras olabilir, bir gayrimenkulün satışı olabilir. Bununla ilgili bir sorunu, bekleyen bir e, konuyu çözümleyebilir ve sürpriz güzel bir fırsatı karşınıza çıkarabilir. Ağustos ayında da e, Kova Aslan hattında yine tutulma döngülerimiz var ve bu tutulmalarda sizin özellikle yılın ikinci yarısından itibaren finansal durumunuzda e, değişimlere ve gelişmelere neden olacak. E, Jüpiter'in ve Uranüs'ün destekleri olduğu için finansal durumunuzda bir rahatlama olacağını, var olan sıkıntıların daha hızlı çözülebileceğini, belki de maddi anlamda kendinizi bu tutulma döngülerinin etkisiyle e, güvende hissedebileceğinizi söyleyebiliriz sevgili Oğlaklar. yirmi altı Şubat'ta Balık burcunda bir güneş tutulması var. Bu tutulma artık e, özellikle iki bin on altı yılında e, sizin üçüncü ve dokuzuncu evinizde etkili olan tutulma döngülerini de bir şekilde sona erdiriyor. Eğitimle ilgili bir hedefinize ulaşmanız, kardeşinizle ilgili bir konunun e, gündeme gelmesi artık ama bunun tamamen e, bir şekilde sona ermesi, sonuçlanması da söz konusu olabilir. E, bu tutulma etkileriyle beraber Artık özellikle düşünceleriniz, fikirleriniz, gelecekle ilgili planlarınız, süregelen bazı eğitimleriniz, bunları tamamlama, değiştirme, dönüştürme imkanıyla karşılaşabilirsiniz. Bu yılın bir diğer önemli etkisi Venüs Retrosu olacak. Venüs dört Mart'ta Koç burcunda retroya başlıyor. Nisan'da ise Balık burcuna doğru gerileme olacak. dört, özellikle Mart ayında aile ile ilgili konulara biraz temkinli yaklaşmakta fayda var. Bu dönemde ev içerisinde, aile ilişkilerinde zaman zaman gerilimler oluşabilir. Emlak almak, satmak gibi konulara temkinli yaklaşın. Çünkü Venüs Retrosu maddi kayıplar burada yaratabilir. E, ailedeki bir kadın figürle bazı anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Mart ayı bu anlamda e, riskli görünüyor. Buna dikkat edin. on beş Nisan'dan itibaren ise koşullar daha da rahatlıyor. E, süregelen problemleri daha rahat bir şekilde çözebilir, daha rahat ilerleyebilirsiniz. Evet, bu yıl sevgili oğlaklar, özellikle e, yeni ay ve dolunay döngülerine baktığımızda e, Ocağın başları, hemen yılın ilk ayında ilişkilerinizle ilgili bazı önemli kararlar vermeniz mümkün görünüyor. Nisan ayı ise kariyere çok dikkat çekiyor. Nisan ayında kariyerinizle ilgili sürpriz bir fırsat, sürpriz bir gelişmeyle karşılaşabilirsiniz. Temmuz ayı özellikle yaşadığınız çevre, aileniz ve kendi sağlığınızla ilgili konular sizi daha fazla meşgul edecek. Sağlığa biraz özen göstermeniz gerekiyor. Yıl sonuna doğru on Ekim'den sonra Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişi, ardından Ekim ayındaki yeni ay ve dolunay döngüleriyle beraber özellikle sevgili oğlaklar, parasal konular, işiniz ve kendiniz, kendi işinizle ilgili yapmak istediğiniz yatırımlar olabilir bunlar. Bu alanlarda da yeni kararlar almanız mümkün görünüyor. Ekim ayından itibaren Jüpiter Akrep Burcu'na geçerek artık biraz daha sizin aşk ve sosyal konularda keyifli olmanıza imkan verecek. Çocuklar, aşk hayatınız, romantizm, sosyal yaşam yılın son üç ayında sizin için ön plana geçebilir ve bu alanda da daha fazla fırsatla karşılaşabilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir yıl dilerim. Hoşça kalın.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.